Kapatıyoruz. Yerimize yerleşiyoruz. Yerleştikten sonra tüm bedeninizi rahat bırakın. Rica ediyorum, birbirimize saygımız olsun. Ve şu alanı sadece kendinize ayırın. Bedeninize ayırın, ruhunuza ayırın. Derin bir nefes alın, yavaşça verin. Derin nefes alın, yavaşça verin. Bir iki kere daha tekrarlayın nefesi. Sadece odaklanın kendinize. Şu ana, ruhunuza, bedeninize odaklanın. Bizler doğuşumuz bambaşka bir şeydir. Bizim savaşımız doğuştan başlıyor. Hiçbir şey çabasız olmuyor. Kelebek kolay mı koza oluşuyor? İlk önce tırtıl oluyor. Tırtıllar yapraklarını yiye yiye kendilerini feda ediyorlar. O kozadan çıkamayabilirler. Bilerek onun içerisine giriyorlar. Çünkü bu dönüşüm, bu gelişim, bu yeniden doğuş. Aynı sizler gibi. O kelebeğe dönüşmek için kozaya giriyorsunuz. İlmek ilmek işliyorsunuz onun kenarını ve içine giriyorsunuz. Girdiğiniz o nokta belki sizin yok oluş noktanız. Onu bile kabul ediyorsunuz.